Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle omurgalılar hakkında, yani sınıflandırmanın omurgalılar konusu hakkında soru çözümleri yapacağız arkadaşlar. Yaklaşık 25 adet sorum var. Yaklaşık 4-5 video sürer sanırım. Bu konuları, yani bu videoları izlediğiniz takdirde omurgalılarla alakalı bir soru kaçıracağınızı zannetmiyorum. Alabildiğim bütün soru tiplerini almaya çalıştım arkadaşlar, tamam mı? O yüzden bunları izlediğiniz zaman, bu videoyu izlediğiniz zaman bir daha bununla alakalı bir sorunuz kalmadığını kendinize göreceksiniz zaten. Hemen geçelim şimdi sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi omurgalı hayvanlar şubesinin genel özelliği olamaz demiş. Omurgalıların genel özelliği olamaz demiş. Omurgalılar dediğimiz neydi arkadaşlar? Hayvanları şöyle ayırdığımız zaman omurgasız omurgalı diye ayırıyorduk ve omurgalı diye ayırıyorduk. Şimdi omurgalı dediğimiz zaman kim vardı omurgalılarda? Balık vardı. Kim vardı? Amfibi vardı. Yani kurbağalar vardı. Çift yaşamlar. Kim vardı? Sürüngenler vardı. Kim vardı? Kuşlar vardı ve en son bizler vardık, değil mi? Yani memeliler vardı. Yani baktığın zaman omurgalılar balık, amfibi, sürüngen, kuş ve memelilerden meydana geliyordu. Baktığımız zaman omurgalıların hepsinde iç iskelet bulunmak zorundaydı, değil mi? Omurgalılarda iç iskelet bulunuyordu. Kiminde kıkırdaktan oluşuyordu, kimi kemikten oluşuyordu ama mutlaka iç iskelet olmak zorundaydı. İç iskelet doğrudur. Erginlerinin tamamı akciğer taşır. Bakacağız. Erginlerinin tamamı akciğer taşır. Şimdi arkadaşlar şuna bakacağız. Bu omurgalılar dediğimiz zaman balık var, amfibi var, sürüngen var, kuşlar ve memeliler var. Tamam, eyvallah, şunların hepsi akciğerleri var. Gördüğün gibi akciğerleri var. Ama omurgalılardan balık nerede yaşıyor? Suyun içerisinde yaşıyor. Ne solunumu yapacak bu? Solungaç solunumu yapacak. Yani erginlerinin tamamında akciğer yoktur arkadaşlar. Tamam mı? Erginlerin tamamında akciğer yoktur. Doğru cevabımız bol olarak çıktı. Ama diğerlerine bakacağım. Kapalı kan dolaşımı görülür. Eyvallah abicim, tamam mı? Omurgalılarda kapalı kan dolaşımı görülür. Yani kapalı kan dolaşımı neydi? Kapalı kan dolaşımı şu. Bak şöyle ayıralım. Şurası omurgasız diyeyim. Burası omurgalı diyeyim. Hem de bunu da öğrenmiş ol, tamam mı? İç iskeleti öğrendik, tamam mı? Omurgalılarda iç iskelet bulunuyor. Eyvallah. Omurgalılarda şimdi kapalı kan dolaşımını gösteriyorum. Şurası kalp, tamam mı? Kalbin içerisinde kan var. Kalpten kan pompalanıyor. Atar damar ile. Atar damarla pompalanan kan bizde kılcal kan damarla dokulara gidiyor. Bak gördüğün gibi. Ondan sonra toplar kan damarıyla toplanıp kirlenmiş bir şekilde kalbe geliyor. Olay bu kadar basittir. Yani bizde kan hiçbir şekilde damar dışına çıkmıyor. İşte buna kapalı kan dolaşımı denir. Banko test sorusudur. Bak açık kan dolaşımı nasıl? Omurgasızlarda bu görülür. Açık kan dolaşımında mevzu şu. Şurası kalp. Kalpten kanı pompalıyorsun. Kalpten kan pompalanıyor. Bunlar da kılcal kan damarı sadece belirlerinde var. Hepsinde yok. Kılcal kan damarı olmadığı için bu sinüs adı verilen boşluklara akar. Bak gördünüz mü? Yani kan damar dışına çıkıyor. Sonra toplar kan damarıyla toplanıp kalbe geliyor. Ama Kan damar dışına çıktığı için buna açık kan dolaşımı deniyor ve açık kan dolaşımı omurgasızlarda gözlenen bir özellik. Omurgalılarda kapalı kan dolaşımı vardır. Omurgalılarda bizlerde iç iskelet varken burası da önemli. Omurgasızlarda genellikle dış iskelet bulunur. Mesela örnek salyangoz, gördün mü, dışında kabuğu var. Dış iskelet bulunur. Omurgasızlardan <coughs> iç iskelete sahip olan iki tane canlı grubu vardır. Birincisi süngerlerdir. Banko test sorusu. İkincisi de arkadaşlar deniz yıldızı. Deniz yıldızı yani derisi dikenlilerdir. Sakın karıştırmayın, tamam mı? Ve öğrencilerden derisi dikenlerde en çok karıştıracak olan kirpidir. Kirpi bir derisi dikenli değildir arkadaşlar. Unutmayın. Kirpi bir memelidir. Sorularda gelir, sakın <coughs> unutmayın. Bakalım omurgalı hayvanlarda sırtta sinir kordonu ve sırt ipliği vardır. Bizim omurlarımız nerede? Sırtımızda değil mi arkadaşlar? Bak onun içerisinden geçiyor sinir kordonu. Onu söylüyor. Omurgalılarda sinir kordonu sırttan geçerken omurgasızlarda karın tarafından geçer. Ve solunum organları hepimizde yutakla bağlantılıdır. Öyle ya da böyle solungaçla bağlantılıdır. Akciğerlerde bağlantılıdır ama erginlerinin tamamı akciğer taşır demiş. Hayır abicim, balıklarda ne vardır? Solungaç solunumu gözlenir bileceğiz. Yukarıdaki verilen özelliklerin tamamını taşıyan canlı aşağıdakilerden hangisidir bakalım? Hangisidir bakalım? Akciğerleri alveol. Bak abicim bu ben buradayım sorusudur. Tamam bak ben buradayım sorusudur. Şimdi şunu göstereceğim. Hava kesesi bulunan iki tane canlı vardır. Birincisi kuşlardır. İkincisi memelilerdir. Bak sakın unutma. Hava kesesi. Ne biliyor musun bu? Akciğerlerine bağlı hava kesesi. Kuşlarda böyledir. Akciğerlerine bağlı hava keseleri vardır. Neden? Çünkü oksijen ağır bir gazdır ve aşağıya doğru çeker, çöker. Bu elemanlar yukarılardan uçuyorlar. Ne yapıyorlar? Aşağı inip hava keselerini doldurup yukarıya çıkıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Veya yukarılarda oksijen az olduğu için çektiği oksijeni tam anlamıyla kullanabilmesi için hava keselerine doldurup önce buradan kullanıyor. Sonra bunu buraya alıyor, burada kullanıyor. Sonra bunu buraya alıyor, burada kullanıyor. Yani 3 seferde kullanmış oluyor. Bütün oksijeni kullanmış oluyor. Son derece önemlidir hava kesesi. Bakın memelilerin hava kesesi de vardır. Banko test sorusudur. Memelilerin hava kesesine alveol denir. Mutlaka sorulur arkadaşlar. Mutlaka. Alveol sadece memelilere ait bir özelliktir. Başka hiçbir canlıda alveol olmaz. Ne biliyor musun alveol? Şurası soluk borusu. Şurası akciğerlere girdi bronş. Bak akciğerin içerisindeyim. Akciğerin içerisinde şöyle bronşçuklar vardır. Ve aralarında böyle içlerinden kılcal kan damarı geçer, tamam mı? İşte bu kan damarıyla kan damarıyla buradaki bronşçuk arasında gaz alışverişinin sağlandığı yere alveol denir. Ve alveol sadece memelilere ait olan bir özelliktir. Bitti. O zaman ben bir memeli arayacağım. Soruda memeli arayacağım.
Diyafram kası. Bakın gene geldim buraya. Bak gene geldim buraya. Şimdi solunumla alakalı. Arkadaşlar iki tane canlıda diyafram var. Bak gösteriyorum. İki tane canlıda, yani şöyle diyaframı karşılaştırılacak iki tane canlı vardır. Bakın bizdeki diyafram şurada kastan meydana gelmiştir. Kas dokudan meydana gelmiştir. Kuşlardaki diyafram bağ dokudan meydana gelmiştir. Banko test sorusudur ve mutlaka sorudur. Bir daha söylüyorum. Bizdeki diyafram kas dokudan, kuşlardaki diyafram bağ dokudan meydana gelmiştir. Al hemen bunu söylemişken bir ikisinin ortak özelliğini daha söyleyeyim. Her ikisinde de yavru bakımı vardır. Bak her ikisinde de yavru bakımı vardır abicim. Her ikimizde yavru bakımı var. Her ikimizde gördüğünüz gibi hava keselerimiz var. Bizdekinin adı alveol. Bunlarda akciğerlere bağlı hava keseleri var. Her ikimizde diyafram var. Bizde kas dokudan meydana geliyor. Kuşlarda bağ dokudan. Her ikisinde de dediğimiz gibi yavru bakımı var. Al sana gene memeli özelliği. İç iskelet memeli özelliği. Ve al bir tane daha. Olgun al yuvarları çekirdeksizdir. Memeli özelliği arkadaşlar. Sadece memelilerde böyledir. Bak sakın unutma. Sadece memelilerin olgun al yuvarları çekirdeksizdir. Nedeni de şu. <coughs> Oksijen taşıyacak ya abicim. Al yuvar dediğimiz yapı bu. Al yuvar dediğimiz yapı bu. Bu ne yapıyor biliyor musun al yuvar? Daha fazla oksijen taşıyabilmek için içindeki çekirdeğini, organellerini, cartlarını, curtlarını eritiyor. Böylece içeride daha fazla oksijen taşıma gereksinimi duyuyor. Daha fazla oksijen taşıyor. Nedeni budur. Ve memelilerin o şeyleri, al yuvarları çekirdeksizdir. Bunu bileceğiz. Bakalım al sana balık, al sana kurbağa, al sana sürüngen, al sana omurgasız, al sana yarasa. Bak yarasa memeli bir canlıdır abicim, unutmuyoruz. Kirpi memelidir, yarasa memelidir, balina memelidir, yunus memelidir. Tamam mı abicim, bunları unutmuyoruz. Bakalım başka bir soruya. Aşağıdaki tabloda hayvanlar aleminde bulunan bazı canlı grupları ile ilgili özellikler verilmiştir. Buna göre tabloda 1, 2, 3 ile gösterilen yerlerin eşlendirilmesi aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Bakalım, tamam mı? Hemen bakalım abicim. Akciğer solunumu yapma yokmuş. Akciğer solunumu yoksa şöyle bakacağız. Bak omurgalıları hemen ayıralım şöyle, tamam mı? Omurgalıları solungaçlarına, solunumlarına göre ayırayım hemen size. Omurgalılar şöyle geldim. Kim var ilk sırada? Balık. Ondan sonra ne var? Amfibi. Yani kurbağa. Ondan sonra ne var abicim? Sürüngen. Ondan sonra ne var? Kuş. Ondan sonra memeli. Şimdi bakın abicim. Geldim baştan başlıyorum. Balıklar. Nerede yaşıyorsun? Suyun içinde yaşıyorsun. Ne solunumu yapacaksın abicim? Solungaç solunumu yapacaksın. Bitti. Amfibiye geldik. Yani kurbağalara geldik. Amfibi kurbağalar arkadaşlar larva dönemi geçirir biliyorsunuz. Tamam mı? Larva dönemi geçiriyor ve larva dönemini suda geçiriyorlar. Yani önce suda balık gibi bir dönemleri var. Ondan sonra iribaş haline geliyor. Sonra kurbağa haline geliyor. Yani ilk önce suda başkalaşım geçireceği için sudaki canlıların bir kere solungaç solunumu yapmak zorunda olduğunu biliyoruz. Sonra bunlar ergin olunca akciğer solunumunu yapıyorlar. Fakat Bunlar suda geliştikleri için, yani bizim prematüre çocuklar gibi düşünecek olursak suda büyüdükleri için, suda başkalaşım geçirdikleri için yeterli miktarda akciğerleri iyi gelişmiyor. Diğer organları iyi gelişmiyor. Gelişmediği için bunlar akciğer solunumuna ek deri solunumu yapmak zorunda kalıyor. Tamam mı? Yani amfibi dediğimiz canlılar, yani kurbağalar 3 tane solunum yaparlar. Larva döneminde solungaç solunumu, büyüdükleri zaman da ergin dönemde akciğer ve buna ek olarak deri solunumu yapar. Deri solunumu yaptıkları için zaten vücutlarının yüzeyleri oldukça nemli bir şekildedir. Nemli olmasının nedeni budur. Tamam mı abicim? Sürüngenler neredeyim? Karada yaşıyorum. O zaman ne solunumu yapacağım? Akciğer. Bitti bu kadar. Kuş neredeyim? Karada. O zaman ne solunumu yapacağım? Akciğer. Memeli neredeyim? Karada. O zaman ne solunumu yapacağım? Akciğer. Yorum. İkisinin de akciğerine bağlı hava keseleri var. Memelilerin hava kesesine alveol deniliyordu. Kuşların da hava keseleri vardı. Akciğerlerine bağlı olarak havayı 3 kere kullanmış oluyorlar gibi düşünecektik. Buna göre bütün oksijeni kullanmış oluyorlar. Tamam mı? Gelelim sorularımıza. Şimdi akciğer solunumu yapma yoksa bu kim olacaktır abicim? Balık olacaktır. Bitti bu kadar. Tamam mı? Birincisi kesinlikle balık olacak. İkincisine bakacağız. Kalpte karışık kan. <coughs> Kalpte karışık kan bulundurma. Bak şimdi kalpte karışık kan bulundurma. Onu da göstermem lazım çocuklar. Onu da şurada göstereyim. Boş yer varsa. Ha, şurada göstereyim. Bak şimdi. Balıkların kalpleri iki gözlüdür. Çocuklar balıkların kalpleri iki gözlüdür. Kurbağaların kalpleri iki göz, şöyle üç gözlü. Bak gördüğün gibi üç gözlü. Sürüngenlerin kalpleri üç gözlü yarım perde. Üç gözlü yarım perde. Kuş ve memelilerin kalpleri dört gözlüdür. Bir kere bunu bileceğiz. Bak bunu ezberle. Balıkların kalpleri iki gözlü olduğu için kalplerinde kirli kan dolaşır. Bak bunda kirli kan dolaşır. Ama burada şuradan kirli kan gelir. Buradan temiz kan gelir. Bak gördünüz mü? Amfibilerde karışık kan dolaşır. Geldim buraya. Buradan kirli kan gelir. Buradan temiz kan gelir. Karışma gene burada olur. Az oranda olur ama gene olur. Burada da karışık kan olur. Bak buradan kirli kan gelir bizde. Buradan temiz kan gelir. Bizde kirli ve temiz kan hiçbir şekilde kalpte karışıma uğramaz arkadaşlar. Tamam mı? Sıcakkanlı olmamızın nedeni bu. Kuşlarla birlikte. O zaman bakacak olursak karışık kan dolaşanlar nelermiş? Sürüngenler ve kurbağalar. Tamam mı? Hemen şuradan kuşu atıyorum. Kuşu atıyorum. Kurbağa ve sürüngen ikisi de doğru. Üçüncüsüne bakacağım şimdi. Tüylü deri bulundurma. Tüylü deri bulundurma. Bakacağız abicim. Tüylü deri bulundurma. Üçüncüsüne bakacağız. Bu kuşun özelliğidir ya. Tüy derse bu kuş ama burada yokmuş. Tamam, kuşu yaptık. Tüylü deri bulundurma.
Arkadaşlar doğru cevap Edirne. Edirne. Doğru cevap Edirne. Şimdi biz soruyu yanlış algılamışız. Soruyu hemen düzeltelim. Bak birincisinde akciğer solunumu yok. Kalpte karışık kan bulundurma yok. Tüylü deri bulundurma yok. Kim bu? Direkt olarak balık. Buna bakarsak balık. Hemen şunları eledik. Şurası balık. Geldik ikincisine. Akciğer solunumu yapacak. Kalpte karışık kan bulundurma yokmuş abicim. Ve tüylü deri bulundurma var. Yani kuşun özelliğini gösteriyor bana. Tüylü deri. Tüy kimde bulunuyor? Kuşlarda bulunuyor. Üçe baktık abicim. Akciğer solunumu var. Eyvallah. Kalpte karışık kan var. Eyvallah. Tüylü deri bulundurma yok. O da kurbağaların özelliği. Doğru cevabımız Edirne olarak karşımıza çıktı. Biz şurayı yanlış algıladık sadece. O yüzden yanlış oldu ama şu anda doğru cevaba ulaşmış olduk. Edirne doğru olarak karşımıza çıktı abicim. Bakalım bu omurgalı hayvan sınıfı aşağıdakilerden hangisidir? Solungaç solunumu yaparlar. Eyvallah. Bazıları iç döllenme, bazıları dış döllenme yapar. Eyvallah. Bazılarının vücudunda pullar bulunurken bazılarında bulunmaz. Eyvallah. Bir kere memelileri attık. Pul dedi kuşları attık. Pul dedi iki yaşamlıları attık. Sürüngen ve balıklar arasında kaldık. Solungaç solunumu dedikleri için de kime gittim abicim? Balıklara gittim. Doğru cevabım Adana olarak geldi. Şimdi şuna bakalım. Bazıları iç döllenme, bazıları dış döllenme. Eyvallah, köpek balıkları iç döllenme yapıyor. Dış döllenme yapan zaten geneli dış döllenme yapıyor ama köpek balıklarında iç döllenme yapacağını bileceğiz abicim. Bu yüzden de doğru cevabımız balıklar olarak karşımıza çıkmıştır abicim. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar geldik bir videomuzun sonuna. Sen Anlat Hocam kanalına abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden omurgalılarla alakalı soru çözümlerine devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.